Nihat Genç yazdı. Tarihi başarı. otuz bir Mart seçimlerinde A K P hiç olmayacak, hiç inanılmayacak büyük bir hezimete uğradı. Yoksulluk canına tak etmiş emeklilerimiz ve itilip kakılan gençlerimiz sandıklarda A K P'ye büyük bir tokat attı. İftihar ederek emeklilerimizin ellerinden, gençlerin gözlerinden öperek yazımıza başlayalım. Siyasi sahne değişmiştir. Çünkü korku yer değiştirmiştir. A K P'yi indirmek mümkün değil duygusu, çıkışsızlık, çaresizlik, umutsuzluk tarihe gömülmüştür. Halkla, yoksullukla dalga geçip saraylarda yaşayanlar nihayet dersini almıştır. Nihayet halkımız, mağrur olma padişahım, senden büyük Allah var, halk var demiştir. Yazarlığımızın ilk gününden beri iddia ettiğimiz şuydu. Laik şeriat tartışması ve beka sorunu manşette kaldığı müddetçe İslamcı ve sağcı partileri iktidardan indirmek mümkün değildir. Ve siyasi tarihimizde ilk defa seçimlere ekonomiyle yoksullukla girdik ve tepetaklak yıkıldılar. Ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in Tayyip Erdoğan'a popülist siyaset yapma şansı vermeyişini de hesaba katmak lazım. Ve ama asıl İsrail'le alttan alta ticaret, İslamcıların A K P'ye güvenini sorgulatmış ve yeniden refahla yüzde dört beşlik bir puan ve sandığa gitmeyen İslamcı seçmen A K P iktidarına sonun başlangıcını hazırlamıştır. A K P'ye tarihinin en kara seçimini yaşatan otuz bir Mart seçimleri oyları çok açık şekilde tepki oylarıdır. Ve irili ufaklı partiler yüzde birin altında kalarak tarihten silinmiştir. Bu seçimler bize ekonomik yoklukların, inanç, iman, din üzerine kurulmuş partileri ve burnu havada zalimleri anında tuzla buz edebileceğini göstermiştir. Kibir yıkılmıştır. Sonuç şu anda Türkiye'de iki parti kalmıştır. A K P ve C H P. C H P gelecek seçime kadar yokluklar karşısında çok müthiş bir sosyal belediyecilik yapabilirse hakikaten Türkiye'de siyasetin aksını, siyasetin aklını kökünden değiştirebilir. C H P'nin bu büyük şansı kullanabilme ihmali, imkanı olabilir mi? Tahminimiz önümüzdeki günlerde özellikle yargıda A K P ile C H P arasında çok sert bir dört sene geçecek. Para sayma görüntüleri ve kurultayda daire karşılığı satın alınan delegeler gibi meseleler üzerinden bir kafes dövüşü yaşanacak ve birbirlerini parçalayacaklar. An itibariyle Türkiye'de iki tane parti kalmıştır. İkisi de müteahhitlerin ve holdinglerin partisi. İkisi de açılımcı, ikisi de sömürgeci madencilerin partisi. İkisinin de pusulası uluslararası şirketler. İkisi de etnik ve mezhep ve tarikatçı siyasetin yuvası. İkisi de açılım için anayasanın temel maddelerinin değiştirilmesinde hemfikirdir. Biri giderken başka renkte aynısı diğeri geliyor. Tayyip gidiyor, yenisi geliyor. Eski dinbazlar gidiyor, yeni fırıldaklar geliyor. Yağma ve talanın başını çeken holdinglere ve müteahhitlere ve etnik bölücü partiye göbekten bağlı yenisi geliyor. Ancak demokrasi sandıklar nihayet dövülen, aşağılanan kitleler lehine dehasını göstermiştir. Halk dehasını göstermiştir. Deha dayatma tanımaz. Deha kuralları kendi koyar. Deha ben padişahım tanımaz. Kardeşlerim, dersimize iyi çalışalım. Bütün dünyada ve demokrasilerde sağcı ve dinci partilerin çok şanslı olmasının sebebi Bu dehadır. Siyasette din, iman ve inancın kullanılıp zaferler kazanılmasının sebebi asıl dehanın insan beyni olmasıdır. Henüz kırk yıl öncesine kadar tüm dünyada sendikal ve işçi partileri başı çekiyordu. Ancak bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren liberaller, uluslararası şirketler ve neokonlar, dini ve etnik yapıları ve diktatörleri kullanarak sol ve sosyalist partileri tarihe gömdü. Sebepleri uluslararası güçler ve savaş makinesidir. Savaş makinesinin asıl gücü dini ve tarikatları ve kiliseyi kullanma becerisidir. Din, iman, inanç tuzağından beynimizi ve siyaseti kurtarmak çok zordur. Bugünkü siyasi zaferin ne anlama geldiğini ve sağcı ve İslamcı yapılara mütemadiyen yenilgimizin sebeplerini anlamak zorundayız. Solcuların tarih boyu arkalarına çok büyük kitleler almasına rağmen niçin yenildiklerini de anlamış oluruz. Birisi Tanrı, diğeri mülk fikrinin deha beynimize doğuştan çakılı olmasıdır. Kant'ın saf aklın eleştirisini yazdığı günden beri dünyamız farklı düşünmektedir. Kant, Tanrı fikrini beynimizin otomatik ürettiğini söyler. Siz evreni düşündüğünüzde beyniniz otomatik cevap verir. Peki bu evreni kim yarattı der. Tanrı'yı zihnin oluşturduğu bir kavram olarak görür. Yani dinci tarikatçı sizin kapınıza geldiğinde çok da zahmete girmeden sizi inanç, iman fikrine çok yatkın bulur. Çünkü insan beyni doğuştan dünya, evren ve Tanrı'yla kendi bedenini ilişkilendiren, bütünleştiren bir akıl yürütmeye sahiptir. Bu şu demektir. Her insan inanç, iman fikrine meyilli doğar. Bu insanın beyninden Tanrı fikrini sökmek, çıkartmak mümkün değildir. Yani insanlar, İslamcı ve sağcı siyasetçiler çok başarılı propaganda teknikleri yaptıkları için sağcı ve İslamcı partilere yanaşmazlar. Deha dediğimiz beynimizin doğuştan programına çok yatkın şeyler söyledikleri için bizi ikna ederler. Yani beynimiz görünmez bir kilise, görünmez bir camidir. Dünyaya neden geldik sorusuna anında duayla, yakarışla, huşuyla, ibadetle ya da iman ederek ya da Tanrı fikrine doğru akıl yürüterek cevap verir. Dinlerin ve tarikatların siyasette şansı çok fazladır. Çünkü çağlar geçse de, bilim gelişse de, birçok icat ve yenilikler olsa da beynimiz orta çağdaki insanla aynı muhakemeyi yapıp aynı sonuca giden beyindir. Yani Tanrı fikriyle dalga geçenlerin siyaset yapma şansı vardır ama kitleselleşme şansı yoktur. Çünkü doğumdan önce ne vardı, ölümden sonra ne olacak sorularına beynimizde bir cevap yoktur. Ve sağcı, İslamcı ve tarikat yapıları işte bu boşluğu insan beyninin zaaflarını kullanıp kendi çıkarları için manipüle ederler. Buradan çıkalım ve beynimizin bir başka bölgesine girelim. Ve bir vatanım, bir toprağım var, bir evim, çocuklarım, karnımı doyuracak bir küçük evim, arazim var. Yani güven, istikrar, konfor fikri de insanoğlunun çok köklü bir duygusudur. Yani insanoğlu tarihin her çağında huzur içinde yaşadığı vatan toprağını kutsallaştırmıştır. Vatana sahip çıkmak en köklü refleksidir. Ölümü göze alır. Tanrı fikrini bedeniyle nasıl bütünleştirdiyse vatanıyla da bedenini, kimliğini, varlığını bütünleştirir. Hiçbir siyaset Tanrı ve vatan gibi köklü duygulara karşı gelerek başarı gösteremez. Zihnimizde biraz daha ilerlersek kardeşlik ve adalet fikrinin ve bölüşmenin ve kimseye zarar vermeden yaşamanın insanı hafif ve özgür kılan bir mutluluk, huzur verdiğini görürüz. Yani değişmez yasasıdır insanlığın ve beynin. Siyaset yapanlar insanların inancı ve toprağına dokunmayacak. Toprak ve inanç duygusu çağlar değişse de, dünya istediği kadar gelişse de değişmeyecek en asli, en temel doğamızdır. Bu yüzden sol örgütlerin sayıca çok olmasına rağmen bütün diktatörlükler ve bin dokuz yüz seksen sonrası uluslararası şirketler bunlar Sovyetler gibi mülkünüze el koyacak deyip iki yüz yıla yakın tarihi olan milyonlarca aydınla beslenen sendikal ve sol hareketlerini gözden düşürmüş, bitirmiştir. Üstelik işçinin, çalışanın, halkın, köylünün aleyhine mülk toprak elden gidiyor korkusuyla. Bu yüzden uluslararası şirketler inancı kullanıp Orta Doğu'da ve ülkemizde milli hükümetleri, liderleri laik şeriat tartışmasıyla bunlar dinsiz, bunlar Allah'a karşı diyerek tarihten silmiştir. Ve uluslararası şirketlerin oyuncağı, kuklası İslamcı yapılar ve müteahhitler ve holding medyası bizleri inanç ve etnik tartışmalar içinde savaştırıp yerli işbirlikçileriyle ülkemizi yağmalamış ve kendi mali politikalarına ve bölücü siyasetlerine, dayatmalarına bağlı kılmıştır. Bugün itibariyle yerli işbirlikçilerden A K P'nin sonu göründü. Şimdi Cumhuriyeti inkar ettirip Seyit Rıza gibi vatan hainlerini baş tacı yaptıkları ikinci işbirlikçi partinin önü açıldı. En azından yelkenleri doldu. İkisi de uluslararası şirketlerin, güçlerin, uluslararası savaş makinesinin işbirlikçisidir. Hiçbir insan evladı ülkesi bölünsün, kaos, anarşi, güvensizlik, kardeş kavgası istemez. Hiçbir insan evladı milli istiklali, milli egemenliği ve toprak bütünlüğünü siyaset meydanında bir büyük savaşta topyekün mağlup olmadıkça pazarlık masasına taşınmasına rıza göstermez. Ama işte taşıyorlar. Ama işte siyaset meydanı, anayasamız ve toprak bütünlüğümüzle sorunu olan iki işbirlikçi partiye kaldı. Uluslararası sömürgeci şirketlerin dayatmalarına dizayn edilmiş, oyuncağı olmuş, yağma ve talancı ve tarikatçı ve etnik bölücü iki parti. Cumhuriyeti ve toprak bütünlüğümüzü savunacak parti kalmadı. Türk milleti hızla toprağıyla ve inancıyla sorunu olmayan, Cumhuriyete ve anayasanın temel ilkelerine bağlı bir siyaseti devreye sokmak zorundadır. Zaferler kısa vadede keyif verir. Uzun vadede elim kırılsın, bunlar da aynısıymış kahrıyla hüsrana uğrar. Su götürmez aşikar bir hakikat, her iki parti de etnik ve tarikatçı ve müteahhit yapıların kuklasıdır. Tepki oylarıyla biri gitmiş ama yerine yeni bir milli program, yağmacı ve tarikatlara ve sömürgeci şirketlere karşı duracak milli bir parti gelmemiştir. Oysa Türkiye'de geniş kitleler insanlık gibi, insanoğlu gibi kardeşlikten, bölüşümden ve cumhuriyetten yana. Kardeşlik de insan beynini özgürleştirir ve huzur verir.
Halkın canı öylesine yandı ki tepki oyları bir büyük belayı def etmek için başka da çare yoktu, bir çatıda toplanıp büyük bir kör düğümü ancak bu kadarcık kesebildiler. Kör düğüm ve kilitlenmişlik devam ediyor ve yokluk, sefalet öyle bir raddeye geldi ki halkın lanet olsun defolup gitsin de ne olursa olsun diye nevri döndü. Ve aydınlar bu tepki oylarının Cumhuriyete ve adalet ve milli istiklalimize ve milli kaynaklarımıza A K P ile verilmiş büyük zararların tekrar devam etmemesi için uyanık ve devrede olmalı. Milli bir programları olmalı ve seçimlerde onun kucağından bunun kucağına savrulan Cumhuriyete bir imkan kapısı açabilmeli. İş başa düşmüştür. Tayyip'in beslediği şakşakçı dal kavuklarla Laz müteahhitten nemalananlar aynı kişiliksiz, karaktersiz soytarılardır. Hiç değilse bu sömürgeci, yağmacı, talancı düzen partileriyle asla iş bulamayacak, asla et ve ekmek yemeyeceklerini, asla topraklarını koruyamayacaklarını anlayacak bilinçli bir milli gençlik yetiştirmeli. Bakın A K P iktidarı devasa devlet imkanları ve algı oluşturan devasa holding yayınlarına rağmen hüsran yaşadı. Bakın A K P devasa servetlere sahip Binali Yıldırım, Melih Gökçek, Süleyman Soylu ve benzeri gibileri nefret oluşturur diye seçim sathına hiç sokmadı. Ama halk yine de yağmacı, talancı, hukuksuz bu şeytanları gördü. Bölücü, tezgahçı yeni gelenlerin de holding medyası işe yaramayacak. Laz müteahhitlerin fırıldaklarını da görmeleri ve kafalarına dank etmeleri uzun sürmeyecek. Her şeye rağmen kibrin, küstahlığın, sarayların, malikanelerin, hukuksuzluğun, adaletsizliğin cezalandırıldığı bir seçim günü yaşamak dünyalara bedel bir güzellikmiş. Halka, halkımıza şükretme sırası bize geçti.